Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle ben alt kısmındaki zülafamızı yaptım. Hemen diğer modelimizin yapılışına geçelim arkadaşlar. Hemen yeşil ipimizi bağlıyoruz. Baştaki zülafamızın içine. Hemen içine bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar pırpırımızın tepesine çıkıyoruz. Arada iki tane zülafa bırakıp üçüncüsüne atıyorum. Evet, tekrar içine bir tane daha pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar arada iki tane zülafamızı bırakıp üçüncüsüne geçiyoruz. Ve burada aynı şekilde bir tane daha yapıyoruz pırpırımızı. Ve arada iki tane bırakıp üçüncüsüne geçiyoruz. Ve burada üç tane zülafamızı yapıyoruz. 1, 2, 3 tane zülafamızı yaptık ve arada bir tane zülafa bırakıp ikincisine geçiyorum. Evet, böyle oldu arkadaşlar. Tekrar zülafamızın içine geri dönüyorum ve burada küçük bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar pırpırımızın tepesine çıkıyorum ve burada bir tane yaprak yapıyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Ve burada bir tane yaprağımızı yaptım. Hemen arada 3 tane büyük pırpırımızı yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane ara pırpırımızı yaptık. Tekrar ikinci yaprağımızı yapıyoruz. Tekrar tepesine çıkıyorum. Evet, ikinci yaprağımızı da yaptık. Tekrar arada bir tane zülafamızı yapıyoruz ve aynı zülafanın içine bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar arada iki tane zülafa bırakıp üçüncüsüne atıyorum. Tekrar bir tane pırpır yaptım ve hemen üçüncüsüne atıyorum. Tekrar burada bitiriyorum arkadaşlar. Evet, bu kadar arkadaşlar. Ben diğer renk ipimi alayım hemen. Evet arkadaşlar, diğer renk ipimizi aldım ve baştaki pırpırımıza bağlıyorum. Hemen bağladım. Aynı pırpırın içine 4 tane pırpırımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane pırpırımızı yaptık ve baştaki yine iğnemi alıp hepsini böyle iğnemin içine alıyorum. Hepsini birden çıkarıyorum böyle. Evet, aynı pırpırların içine 3 tane pırpırımızı yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane pırpırımızı yaptık ve hemen ikinci pırpırımıza geçiyoruz. Burada da aynı şekilde 4 tane pırpırımızı yapıyoruz. Ve iğnemi bütün pırpırlardan geçiriyorum. 2, 3. Hepsinden geçirdim. Ve tekrar burada 3 tane pırpırımızı yapıyoruz. Evet, hemen üçüncü pırpırımıza geçtik. Ve burada da aynı şekilde 4 tane yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane pırpırımızı yaptık ve hepsini birden alıyorum. Ve burada 3 tane pırpırımızı tekrar yapıyoruz. Tekrar aşağı iniyoruz. Ve burada ipimizi kesiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, modelimiz bitti. Çok güzel bir model oldu arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorum yaparsanız arkadaşlar çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.